Of ya şimdi ben ne diyeceğim Orhan ağaya ya? Efendim ağam.
Baba, seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Buyur ağam, hayırdır, evdeyim.
Merak etme, kötü bir şey yok. Ama evde konuşmayalım istersen.
Tamam ağam, sen nasıl istersen.
Ben şimdi geliyorum o tarafa. Sen yola çık, tamam mı baba?
Tamam ağam, çıkıyorum.
Senin paranı alan adam bana bir mektup yazmış baba.
Bu İngiltere'ye kaçan şerefsiz mi?
O işte. Paranı veremediği için özür diliyor. Sana mektup yazacak suratı yokmuş.
Bir de olsun mu? Şerefsiz. Hele bir yakalasam.
Neyse baba, boş ver bunları artık. Neticede sana verilmek üzere bizim şirket hesabına parayı yatırmış. Buyur.
Bu nasıl olur ağam?
Vallahi aranızdaki meseleyi bilmiyorum. Ama bana yollamış. Mesele kapanmış anladığım kadarıyla.
Sağ olasın ağam. Zaten ben bu parayı alamam.
Niye baba?
Bu ev almam için bana verdiğin para ağam. Yani senin paran.
Tamam, ben geri almak için vermedim. Sende kalsın.
Mümkünü yok ağam. Bedara ne derim ben?
Baba, bu özel bir mesele. Zaten onun için evde konuşmadım. Aramızdaki bir mesele. Ben böyle olmasını istiyorum. Peki, şöyle yapalım istersen. Ben bunu sana uzun vadeli borç olarak veriyorum. Elin rahatladığı zaman verirsin.
Sağ olasın ağam.
Eve geç kalıyorum baba. Sıla bekliyor. Seni de bırakayım.
Tamam ağam.